Ve burası Çağlayan Şelalesi. Şu şeklinde gayet güzel. Hava mis gibi, bize korkuttukları gibi soğuk değildir. Gelmenizi tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Vallahi artık konuşmayacağım çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. O kadar hayran kalıyorum ki. Şehirler benim canım çekmiyorlar. Ben böyle dereler, ormanlar, doğaya. Müthiş bir manzara. Abi ben telefonu çıkınca, açıncaya kadar. Erzincan'a hoş geldiniz abla dedi bize. Şöyle. Şu şeklinde.
Sayın Turistik Doğu Ekspresi yolcuları, Erzincan'a hoş geldiniz.
Anladık, Erzincan'a hoş geldiniz söylüyor bize.
Ercan'ın yanına gidelim gel.
Ve grubumuz yalnız burada kayıyor. Ve Ercan Bey'imiz.
Evet arkadaşlar, geldik şelaleye. Şimdi burada ineceğiz. İnerken e, kısa bir yürüyüşümüz olacak. Şöyle bir, bir dakikalık mesafede zaten karşıda görüyorsunuz. Yürürken biraz dikkatli olalım çünkü yerler...
Özledim ben bu ses. Ses çok güzel. Karın sesi. Çağlayan Şelalesi. Buzları yukarıda. Gerçekten sular buz tutmuş aslında bu şeymiş. Ve Ercan Bey video çekiyor. Birbirimizi çekelim Ercan Bey. <laughs> Gerçekten müthiş. Kızın gittiği yerde. Çok kalabalık.
Şuraya az, az daha yukarı abi.
Fotoğraf alacaklarmış.
Bir de yakından çekelim. O tarafa buz tutmuş. Evet. Yüzde seksen zaten buzmuş şu anda. Ama hava gerçekten mis gibi. Ve Erzincan'da bulunmuş, bulunmuş oluyorum. Küçük bir yer. Tarımla uğraşıyor yüzde seksen. Kendinin ihtiyaçlarını karşılıyormuş. Ee, büyük bir depremler oldu. Biliyorsunuz bir sürü kişi vefat etmişti. Ee, biraz önce mezarından oradan e, geçmiştim. Ee, koyamadım. Şöyle kendime çekeyim. Pek fazla görünmüyor. Şöyle şu şeklinde. Ve Millet Bahçesi'nde. Bakalım burada ne var? Buraya için önemli bir şey. Şöyle düşmeden tek tek bakmayacağız. Şu şeklinde U Uygur Devleti, Hazar Kan, Hazar İmparatorluğu, Bayan Kaan, Avar İmparatorluğu böyle bir şeklinde gidiyorlar. Yalnız buraya suluyorlar ve buz tutmuş. İnşallah düşmem. Nereye girdim ben ya? Kayıyor her tarafa. Kızım bu şeklinde. Erzincan sokakları bu şeklinde.
Bu şeklinde pek fazla çekecek bir şey yok. Ufakta uzakta böyle bir cami bulunuyor. Burası gene sokak. Otel kesin. Nereye bu tarafa? Ya çocuk diyor burada kimse gel geçmemiş ki.
Tam döneriz.
Erzincan yeraltı çarşısını. Girelim bakalım ne var. Çarşısındayız. Şöyle.
Sahibi yok mu sahibi? Ana bak bak kaynanam da var. He.
Şu şeklinde. Yalnız fiyatlar ateş. Ateş pahalı.
Ateş pahalı diyor.
Ateş pahalı tabi.
Ucuz bir şey yok zaten.
Ateş pahalı değil, ateş pahalısı.
Ay ben ateş pahalı diyorum ablam.
Nalan da baksana.
Benim hoşuma gidiyor bu şeklinde konuşmaya.
Vurmalık. He. Ay sahibi nerede buranın ya?
Şu şeklinde. Orada kafeterya var. Şu şeklinde.
Onlar oradan bırakıp gidiyor herhalde.
Erzincan'a
O şekil yani.
Alır, ev küçücük bir şey elime alırım ben.
Ha tamam.
ayrılma vakti. Küçük bir ilçe. Şelale dışında ve aşağıdaki e, Millet Çarşısı dışında bir şey beğenmedim. Ama yine de şelaleye gelip görmeye değer. Bir de çarşıya esnafımızı yardımcı olmaya katkımızı değer. Bir dahaki video görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Videolarımı sonuna kadar izlersiniz. Bir like yeterli. Abone olursanız da sevinirim. Kalın sağlıcakla. Bir daha video inşallah yakın bir zamanda gelir.